Kanka niye sordun bunu?
Kanka inan ki aramızda kalacak ama sebebi var yani, dürüstlüğüne göre de değişecek sana söylemem sebebi yani.
Aynen. Tamam. <laughs> Kanka şöyle oldu.
Hı.
Bu benim yanımda yatıyordu ya.
Film izliyordunuz hatta, ben odaya geldim kaldırmaya çalıştım.
Aynen.
Hatta hatırlıyor musun, sana dedim ki zaten ben sana tembihledim değil mi, dedim sana hani şey de diye sevgilim var falan.
Kanka ben zaten yanaşmıyordum, sen biliyorsun. Aynen. Kanka kanka. Aynen. Ben normalde istemiyordum kanka. İşte e, ben dedim ki sen dedim uzun makarnayı sevmiyor musun? Yani Özgür'ü sevmiyor musun dedim. O da yok mok dedi işte prim için falan gibi böylesinden konuştu benimle. <laughs> İşte sonra ne dedi? Ben artık istemiyorum mu dedi. Çok yoruldum falan dedi.
Hı hı.
Tükendim dedi. O yüzden onu düşünmüyorum şu an falan dedi. İşte sarılmaya falan çalıştı kanka. Öpmeye falan çalıştı. Çok kez ittim. Sonra kanka dayanamadım vallahi. <laughs> Dayanamadım. Uğraşamam dedim kanka. Yani uğraşmamak için öyle oldu yani.
Yaşadınız yani bir şeyler.
Yani maalesef kanka.
Ben çünkü ertesi gün ona sordum.
Ama ben ben onunla barışacağını bilmiyordum kanka ama.
Söyleyeyim şimdi sorma sebebimi.
Çünkü ben barışmam asla falan filan dedi bana o gün.
Biliyorum zaten barışacağını bilseydim senin öyle bir insan olmaz. Ben çünkü ertesi gün ona sordum.
Ama ben ben onunla barışacağını bilmiyordum kanka ama.
Söyleyeyim şimdi sorma sebebimi.
Çünkü ben barışmam asla falan filan dedi bana o gün.
Biliyorum zaten barışacağını bilseydim senin öyle bir insan olmadığını zaten biliyorum. Şey söyleyeceğim.
Aynen.
Çünkü ertesi gün ben onu çok sıkıştırdım. Hatta biz o gece gittik başka evde kaldık ya, biz sinirlendiğimiz için gittik zaten. Eve geldi ya öbür eve.
Bize mi kanka?
Ben e, ona çünkü ben sana tembihlemiştim, ona da tembihledim ama o bize kaş göz yaptı. Biz de sinirlendik, sana gelip ben seni kaldıracaktım ona, bana kaş göz yaptı gelip kaldırma falan diye. Sonra hatta ben dedim gelseniz içeri, içeride izleyin. Lan neden şimdiden falan filan yaptım böyle işte o yüzden. Ertesi gün geldi şey dedi. Hiçbir şey yaşamadık yok yok dedi ya, bayağı iyi kızdı falan filan yaptı böyle. Yok ne dedi, ne yaşayacağım falan filan yaptı. Biz de ben de merak ettim o yüzden sordum. Şimdi geldi aklıma niyeyse.
Yine kanka birine söyleme çünkü ben e, yani ona da söyledim. Bunu kimseye anlatma dedim. Yani pişmanım kanka yani böyle bir şey olduğu için zaten. Ya o anlık böyle mesela hani aman bana ne deyip geçtim ama şu an öyle değil yani.
Haklı. Ben seni tanıyorum, anlıyorum seni.
Aynen çünkü bilmiyordum kanka yani nasıl diyeyim uzun makarnayı sevdiğini bile bilmiyordum ya anladın mı? Ben bana prim için birim için diyordu. Yanımda diyordu kanka sen biliyorsun yani. Benim yanımda prim için birlikteyim falan filan demişti.
Tamam, arayacağım seni sonra, tamam.
O yüzden tamam kanka. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Kendine iyi bak.
Sen de öptüm. Ağlama.
Kapat onu da al.
Çevrende kimse yok çünkü. Alıştın amına koyayım. O yüzden ben böyle yapmak istiyorsun. Benim yanımda durmanı istiyorsun.
Anladım. O kızın iyiliği için söyledim ben sana zaten.
Farkındayım abicim. Dün söyleyin dediğinizden anlamıştım. Söyle sıkıntı yok kanka demenizden.
Aynen. Ee, kanka şöyle biz Yusuf'larla bir ara her e, hafta sonları buluşuyorduk genelde.
Tamam.
Ee, yani birlikte içtiğimiz falan oldu. Hatta bu Severcan, Altun falan hep beraber e, Ademlerin evinde buluştuğumuz da oldu sürekli. En son işte zaten konuşmayı ben Özgür'e attım.
Hı hı.
Ee, en son konuşmamızı. En son konuşmamızda Yusuf
Everybody knows that shit. I can be your Lindsay Lohan. I can be Madonna. I can be your Marilyn Monroe. I can be Rihanna. So call me Courtney Love. I'm your extra dose of drama. Your fans call your mother, but bitch, my fans call me mama.